www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Ve bu kapsamda da özellikle bu demografik yapıyı biraz önce gösterdiğim olguda birincisi kadınlar başta olmak üzere çocuklara, engellilere yönelik projelerin yapılması. Genel olarak sosyal projelerimizi tabi tuttuk. Bütün yaptığımız çalışmalar hep bu kategori içerisinde yapılmakta. AV projesi niye böyle bir ayrı, önemli bir katkısı? Kentteki kurumlar arasında koordinasyonu ve işbirliği getirmedik. Biz onların ayağına gitmeye çalıştık. Yani hedef kitlenin olduğu yerde kadınların komşuya gider gibi sağlayabilecek merkezler oluşturmaya çalıştık. AV projesinden önce iki tane bizim yaptığımız küçük şey vardı. Düşündük ve geniş bir şey oldu. Alana yayılan güzel bir merkezler oldu. Amaçlı salonu ve yanına bir de havuz ekledik. Yani yüzme havuzu. Çünkü gerçekten Urfa çünkü sıkıntılardan birisi bu. Sizler de yaşıyorsunuz göç konusunda. Mecburen hep böyle değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunlardan birisi de 1000 metrekare civarında eski su deposuydu. Dağıtım yapan depolardan birisiydi. Tabii bizim yeni su depo, yeni su hatlarımız, yeni hatlar döşenince yeni sistem bunları devreden çıkardı ve biz de buradaki boş alanı aslında güzel bir kadın destek merkezi. Bakın oyun parkından içerisinde kreşine kadar bir merkez. Burada okuma yazmadan el becerilerine kadar birçok konuda veya kuaförlük kursunda da gelin saçlarınızı bedava yaptırıyoruz diyoruz. Dolayısıyla onları merkeze çekmenin bir diğer yöntemlerinden biri. Yine biraz önce bahsettiğim o el sanatları, eğitimli bilinçli olmak değil. Yani A'yı B'yi biliyor, tamam okuma yazma diyoruz ama bugünkü çağda, bugünkü toplumda bilinçli olmak lazım. Yani bunun içinde sadece okuma yazma yetmiyor. Kişisel gelişimlerini sağlamaya yönelik eğitimler de, birebir eğitimler de verilmeye çalışılıyor. Yani bu merkeze gelen bayanları alıyoruz, Gaziantep'e götürüyoruz, Mardin'e götürüyoruz, İstanbul'a götürüyoruz, Suriye'ye götürdük. Çocuklarını alıp havuza götürdük, gezdiriyoruz, piknikler yapılıyor. Yani sadece o merkeze gelip bir el becerisi kazanma değil, Urfa'da hangi kurumlar görev yapıyor, hangi kurumlar ne tür hizmetleri veriyor, başları sıkıştıklarında nereye gidecekler, nasıl yapacaklar, onları öğreniyorlar. Yine hakları ile ilgili, sıkıntıları ile ilgili yardımcı olmaya çalışıyorlar. Üniversiteden ile ilgili özellikle değişik bilgiler veriyorlar. Yine bu gençlik merkezinde de ayrı.